Şimdi işlemcimizin tırnaklarını görüyorsunuz kenarlarında. Bir bu tarafında bir de bu tarafında. Aynı şekilde işlemci yuvasının tırnaklı taraflarına görüyorsunuz. Zaten yanlış takma şansınız yok. Şu üstteki işlemci koruma kapağını da alıyoruz. İşlemcinin üstündeki kapağı bu vidaya yerleştirip damağına şuradaki kancaya takıyoruz arkadaşlar. Daha sonra işlemcimizin kendi kutusundan çıkan jeliyle birlikte gördüğünüz gibi jeli de hazır. Jeliyle birlikte hazır olan işlemci fanını takıyoruz. Genellikle fabrika çıkışında kablosu biraz sıkışık olur. Bunu da bilmenizde fayda var. Onu ben şöyle biraz gevşetip böyle takıyorum ki kablo fana çarpmasın diye. Evet. Şu an zaten sıfır olduğu için ayaklar hazır vaziyette. Kablomuz üst tarafa yetişecek şekilde ayakları deliklerine yerleştiriyoruz. Önce çapraz şekilde bastırıyoruz. Daha sonra diğer taraflarını bu tık sesine gelene kadar gördüğünüz gibi alt tarafta tırnakların içinde siyah ayakların çıktığını göreceksiniz. Bu sayede fanı sıkıştırmış olacak. Şimdi fanımızı en üstteki fan girişimize takıyoruz. Tırnağı zaten yanlış takma şansınız yok. Tırnağın yeri belli. İşlemcimizi bu şekilde takmış oluyoruz arkadaşlar. İkinci olaraktan anakartımızla uyumlu 4 GB RAM'imizi anakartımıza takıyoruz. Bunda da yine yanlış takmamanız için şöyle söyleyeyim. Bir taraf kısa, bir taraf uzun görüyorsunuz. Genelde RAM'de bir tarafı kısadır. Onu da yanlış takmamanız adına yine yakından gösterelim. Bastırdığımızda evet, şu tık sesini duyduğumuzda iki taraflı RAM'imiz sıkışmış oluyor arkadaşlar. Şu anda işlemimiz ve RAM'imiz hazır. Şimdi bir sonraki videoda bunu anakartın içine yerleştirmeyi anlatacağız arkadaşlar. İkinci aşamamızda ana kasamız hazır. Anakarta bir önceki videomuzda işlemcimizi yerleştirmiştik. Şimdi anakart kutusunda Bizlere 2 adet SATA kablomuz, bir de anakartımızın aynası mevcut. Burada görüyorsunuz. Evet, anakartımızın aynasını açıyoruz. Şuradaki VGA'yı tutan kısımları birazcık açtırıyoruz ki takarken bize zorluk vermesin. Bir de şurada Ethernet'i tutmak için kısım var. USB'ler aynı şekilde. Çok fazla açtırmıyoruz çünkü bunlar USB'leri tutmak için. Klavye girişleri üstte gelecek şekilde anakart aynamızı yerleştiriyoruz. Evet, şu anda bu hazır. Şimdi kasamızın içinden çıkan vidalar ile anakartımızı yerleştireceğimiz somunlarımızı yerleştiriyoruz arkadaşlar. Bunları çok sıkmamız lazım ki anakartı çıkarttığımızda komple altındaki somun da çıkmasın. Evet. Şimdi vidalarımızı taktık. Vidalarımız hazır. Bir kontrol ediyoruz. Son kez sıkıyoruz arkadaşlar. İçinde bir tane vida çıktı zaten. Fazladan koymuşlar. Şimdi anakartımızı incitmeden önce ayna tarafını daha sonra da vidalarını takıyoruz arkadaşlar. Vidalarını bir buraya dökelim. Bütün vidalarını takıyoruz ki esneme yapmasın. Üzerinden çünkü parça çıkarıyoruz, takıyoruz. Diyebiliyorsunuz yeni kasalar eskileri kadar sağlam değil. Onu da eski kasayla yeni kasayı bir kaldırın, ağırlığından bile anlayabilirsiniz.
Evet, vidalarımızı taktık. Şimdi DVD Writer hard diskimizi takacağız. Tabi hard diskimiz SSD disk. Şimdi yeni moda bunlar. Biraz daha hızlı olsun diye bunları tercih ediyor müşteriler. Normalde maksimum 7200 RPM disklerimizi takıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi DVD Writer'ımız da burada. Klasik DVD Writer. Bunlar fazla bir ekstra bir özellik yok. Üstteki DVD Writer için yer açtım kendime. Bunu ön tarafta çirkin gözükmeyecek şekilde hizalıyorum. Tabi vida yerleri de önemli. Yine buradan ince vidalarımızı takıyoruz. Bunların hepsi zaten kasanın içinde çıktı arkadaşlar. Ben de burada incelerden atıyoruz bunu. Yine bunu da sağlam olmasına önem veriyoruz. Çünkü biliyorsunuz CD sürücülerin okuyucu kafadan önce genelde kapakları bozuluyor. Evet. Diskimizi de açıyoruz arkadaşlar. Bayağı güzel ambalajlamışlar. SanDisk'i tanırsınız flash disklerden. Maşallah çakmışlar bunu. Açmayalım diye. Ama biz ne yaparız? Zorla açarız. Evet, şimdi tabi eski kasalarda SSD yer bulamazsınız arkadaşlar. Eski kasalarda yer yoktur. Ama yeni kasalarda sağ olsunlar bizim için yer yapmışlar. Onu da burada görmüş oluyoruz. Evet, disk vidalarımız farklı. Disk vidalarımız burada.
Diskimizi de sağlamlaştırdık. <clears throat> Şimdi öndeki hard disk LED'i, power LED ve USB girişlerini bağlıyoruz arkadaşlar. Genellikle buraya gelen arkadaşların en çok zorlandığı bunlar. Ama yeni kasalarda genelde bunlar toplu halde geliyor. Eskilerde USB kablolarını tek tek bağlıyordunuz. Yani şunun gibi tek tek bağlanıyordu. Şimdi hepsini tek bir fişte topladılar yeni kasalarda. Evet, şimdi tamam. Şimdi zaten kablolarımızın üzerinde yazıyor USB olan. Burada USB kısımlarına. Burada zaten yazıyor, bilmiyorum görebiliyor musunuz? USB diye. Zaten bir tanesi kapalıdır. Burada da yine kapalı olan bir tanesini denk getirerek takıyoruz arkadaşlar. İkinci olarak ön tarafa giden sesimiz var. O da burada yazıyor zaten. Audio diye. Bunda da şuradaki pin eksik görüyorsanız. Bakayım, görüyorsunuz. Onu da yine burada audio kısmı var. Yine onu da eksik olan pimi denk getirip takıyoruz. Şimdi işin en ince olan kısmına power LED, reset düğmesi, hard disk ışık düğmesi ve açma kapama düğmesini bağlayacağız. Burada yazıyor zaten, bakın arkadaşlar, sırasıyla Power LED, Power SV, HDD LED ve Reset SV diye. Şimdi Power SV'mizi bağladık. Yani Power SV dedi, Power düğmesi. Reset SV'mizi onun önüne denk geliyor. Onun yanında HDD LED var. Hepsi ikili LED olan tekli gördüğünüz gibi. Bazı anakartlarda 3 pin oluyor. Bazıları da 2 pin oluyor. O yüzden ayırıyorlar bunu kasa üreticileri. Burada da şu şekilde yan yana getirip, burada yan yana olduğu için bunları da yan yana takmış oluyoruz. Şu anda ön panelimiz hazır. Enerjisini de bağlayalım.
Evet. Power'ımızı da yine tırnağa tırnağa gelecek şekilde. Ters girmez zaten arkadaşlar. Ters takmaya çalışmayın. Yine burada güç bağlantımız var. Burada da yine tırnak tırnağa gelecek şekilde. Burada tırnağı var, görüyorsunuz. Bunu da bu şekilde takıyoruz. Anakartımızın gücü hazır. Şimdi burada demiştim anakart kutusunda iki tane SATA kablomuz var. Bu SATA kablosuyla da hem CD sürücümüzü hem de SSD'mizi bağlayacağız. Şimdi burada SATA girişleri var. İlk baştakine hard diskimi bağlıyorum. İkincisine de CD sürücümü bağlıyorum. Tabi bunların enerjisini de bağlayacağız. Onun da alt tarafı tırnağı var. Ters takma şansınız yok. SSD'mizin enerjisini de bağlıyoruz. Yeni SATA power'ımızı. Bir de burada ekstradan fan kablosuna eski power girişimiz var. Ona da yine enerji veriyoruz. Bunlar genelde zor takılır. Kırmadan takmayı başarırsanız. Şu anda bütün bağlantılarımız hazır. Kurulum aşamasına geçeceğiz. Bir sonraki videoda sıfırdan kurulum anlatacağız.